İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun bunların arasından ihanet konuşması yayılıyor. İki gündür sosyal medyanın gündeminden düşmeyen ihanet iddiasıyla ilgili Neslihan Atagül'ün yakın çevresine eşi Kadir Doğulu'nun görüntüleri için gürültülü bir ortamda yapılan normal bir konuşma dediği ve ihanet söylentisini önemsemediği öğrenildi. Kadir Doğulu bu ihanet sorusuna böyle bir cevap verdi. Ben Neslihan'dan başka hiçbir kadınla imam nikahında olma, imam nikahında değilim. Yalnız Neslihan Atagül'le imam nikahında e, bağlıyım. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.